Yine bir şarkı yaptık. Memleket yarrağı yedi amına koyayım. Hey. Kefal Paşa.
Tuna boy.
Paşa Kefo cana otomatik zigzova. Oha gitti 1000 dolar. Meksika, Afrika, asımlar, ratatata. Paşa Kefo cana otomatik zigzova. Oha gitti 1000 dolar. Meksika, Afrika, asımlar, ratatata. Şşş, gözler afiş, Kefo baba hepsine göster hadi. Aa nasıl bilirsin bizim işler delirtir. Senin sevgilin ama bana elletir. Yes yes ver hesaplatayım paraları sana. Benim konum belli aga İstanbul'a kadar o. Dinle sen beni farkı yakala. Bela kene gibi yapışır bana. Ne yapayım bu piyasa sevmiyorsa beni.
Hepsini sikeyim.
Ne yapayım ekslerin sevmiyorsa beni.
Hepsini sikeyim.
Ekran başında izliyorsunuz beni.
Tabi tabi tabi.
Ne yapayım? Dur dur burada bir şey diyeceğim. Dur dur bir dakika.
Hepsini sikeyim.
Fransız İtali, Kefo Vitali. Reyhan'dan İstanbul'a tutuyorum oteli. Sokağa satın aldım, arıyorum noteri. İşi düşenin dostu Francesco Kefoli. Sokakta doğdum Reyhanlı fast life. Nenemin evinde yaptım freestyle. Yatıyor makine, döşek altı gang by. Gençlerimin hepsi gizli bir tarikat. Kafamda bir güzel kapşonlu taktım. Güneş gözlüğümle hatuna baktım. Dedim ona sen ne kadar tatlısın. Dedi bana üzgünüm sen belalısın. İstanbul'a sadece bir kere geldim. Gelmemle bütün milleti gerdim. Rahat olun canolar, bu da başlangıç. Çakalı alacağım, yapacağım kırlangıç. 31 Hatay Reyhanlı Texas. Kalmadı cana bak dededen miras. Vateri Bottas, yanlar rap tas. Bizde bot olmaz, sen çek pas pas. Paşa Kefo cana otomatik zigzova. Oha gitti 1000 dolar. Meksika, Afrika, asımlar, ratatata.